Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan hayranları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yeni bir haber paylaşacağız. Bunun için kanalımı izlemede kalın. Yeni videolar için kanalımıza abone olup bildirim butonunu da açmayı unutmayın. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan depremzede'de mücadele veriyor. İki seven oyuncu birlikte yine kötülüğün peşinde. Şimdi yorumları söyleyeceğiz. Türkiye'nin içinden geçtiği bu zor günlerde herkesin elinden geleni yapmaya çalışması gözler önünde. Özellikle birçok yıldızlarımız bireysel yardım kampanyaları, bağış toplama etkinlikleri düzenleyerek destek olmaya çalışıyor. Biliyorsunuz ki sosyal medya gücünü kullanarak yetkililere ulaşmaya çalışıyorlar. Hatta Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yaptığı yardım talepleri de herkesin yetkililere ulaştığı ve yardım için büyük bir destek oluşturduklarını söyleyebiliriz. Bu kötü günlerde herkesin birbirini desteklemesi ve takdir etmesi gerekirken bazı takipçiler maalesef kötülük peşinde. Sıla Türkoğlu'nun paylaşımları hayat kurtarırken Sıla Türkoğlu'nun bu çabasını ve üzüntüsünü görmeyen bazı takipçilerin kötü yorumlar yaparak oyuncunun tüm enerjisini alıyor. Sıla Türkoğlu bu kötülüğe karşı savaşma peşinde. Arkadaşlar, bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsanız memnun oluruz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.